Değerli kardeşim, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dört hususta ümmetini uyardı. Bunlar cahiliye adetlerindendir dedi. Bunlardan uzak durmaya bizleri davet etti ve çağırdı. Birincisi, asla ve kat'a soyumuzla övünmeyeceğiz. Asaletimizle böbürlenmeyeceğiz. Allah katında en değerli olanın takva sahibi olduğunu bileceğiz. İki, insanlara ailesiyle ve nesebiyle asla ve kat'a küçümsemeyeceğiz. Herkesin ailesi ve nesebi Allah tarafından verilmiştir. Allah'ın verdiği bir nesebi ve soyu kötülemek Müslümana yakışmaz. Üçüncüsü, batıl inançlara, yıldızlara ve burçlara asla ve kat'a itibar etmeyeceğiz. İnsanların kaderi Allah tarafından belirlenmiştir. Bunların kader üzerinde etkisi yoktur. Dördüncüsü ise Peygamber Efendimizin verdiği dördüncü mesaj, sabırlı olacağız. Ölüm karşısında metanetimizi koruyacağız. Aşırı feryadı figanla yas tutacağım diye orasını burasını yırtarak, Allah'ın razı olmayacağı cümleleri ağzından saçarak ölüme yas tutmak dinimizde caiz görülmemiştir değerli kardeşlerim. O sebepten dolayı bu hadis bize inşallah ışık tutar ve bu hadis ışığında yolumuzu aydınlatmaya devam edelim.